Selamünaleyküm. Bugünkü Risale-i Nur'dan okuyacağımız yer İkinci Söz, Barla'da 1927'de Türkçe olarak telif edilmiştir. İkinci Söz, Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yu'minûne bil gayb. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için seyahate giderler. Biri hodbin, talihsiz bir tarafa, diğeri hudabin, bahtiyar diğer tarafa sülûk eder giderler. Hodbin adam hem hodgam hem hodendiş hem bedbin olduğundan bedbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz biçareler, zorba, müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından vaveyla ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin, elim bir hali görür. Bütün memleket bir matemhane-i umumi şeklini almış. Kendisi şu elim ve muzlim haleti hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyusane ağlayan yetimleri görür. Vicdanı azap içinde kalır. Diğeri hudabin, hudaperest ve hakendiş, güzel ahlaklı idi ki nazarında pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette her bir umumi şenlik görüyor. Her yerde bir güzellik görüyor. Her tarafta bir sürur, bir şehrayin, bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler. Herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürler ile bir terhisat-ı umumiye şenliği görüyor. Hem tekbir ve tehlil ile mesrurane ahzı asker için bir davul, bir musiki sesi işitiyor. Evvelki bedbahtın hem kendi hem umum halkın elemiyle müteellim olmasına bedel şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın süruru ile mesrur ve müferrah olur. Hem güzelce bir ticaret eline geçer. Allah'a şükreder.
Sonra döner öteki adama rast gelir, halini anlar, ona der, yahu sen divane olmuşsun. Batnındaki çirkinlikler zahirine aksetmiş olmalı ki gülmeyi ağlamak, terhisatı soymak ve talan etmek tevehhüm etmişsin. Aklını başına al, kalbini temizle. Ta şu musibetli perde senin nazarından kalksın. Hakikati görebilesin. Zira nihayet derecede adil, merhametkar, raiyetperver, muktedir, intizamperver, müşfik bir melikin memleketi hem bu derece göz önünde asar-ı terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket senin vehminin gösterdiği surette olamaz. Her şeye Allah adına bak demek istiyor burada. Çok güzel bir şekilde açıklamış Üstad Hazretleri. Allah Rabbi'den razı olsun. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir, nedamet eder. Evet, ben işretten divane olmuştum. Allah senden razı olsun ki cehennemi bir haletten beni kurtardın der. Ey nefsim! Bil ki evvelki adam kafirdir veya fasık gafildir. Şu dünya onun nazarında bir matemhane-i umumiyedir. Bütün zihayat, firak ve zeval silsilesiyle ağlayan yetimlerdir. Hayvan ve insan ise ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Dağlar ve denizler gibi büyük mevcudat ruhsuz, müthiş cenazeler hükmündedirler. Daha bunun gibi çok elim, ezici, dehşetli evham küfründen ve dalaletinden neşet edip onu manen tazip eder. Diğer adam ise mümindir. Cenab-ı Halik'i tanır, tasdik eder. Onun nazarında şu dünya bir zikirhane-i Rahman, bir talimgâh-ı beşer ve hayvan ve bir meydan-ı imtihanı insücandır. Bütün vefiyat-ı hayvaniye ve insaniye ise terhisattır. Vazifeyi hayatını bitirenler bu dar-ı faniden manen mesrurane dağdasız diğer bir aleme giderler. Ta yeni vazifedarlara yer açılsın. Gelip çalışsınlar. Bütün tevellüdatı hayvaniye ve insaniye ise Ahsı askere, silah altına, vazife başına gelmektir. Bütün zihayat birer muvazzaf mesrur asker birer müstakim memnun memurlardır. Tüm yaratılanlar görev başında olan birer asker gibi memurlardır. Bütün sedalar ise ya vazife başlamasındaki zikir ve tesbih ve paydostan gelen şükür ve tefrih veya işlemek neşesinden neşet eden namattır. Bütün mevcudat o müminin nazarında Seyyid-i Kerim'inin ve Malik-i Rahim'inin birer munis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi ve leziz tatlı hakikatler imanından tecelli eder, tezahür eder. Demek iman bir manevi tuğba-i cennet çekirdeğini taşıyor. Küfür ise manevi bir zakkumi cehennem tohumunu saklıyor. Demek selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Öyleyse biz daima elhamdülillah ala dinil İslami ve kemalil iman demeliyiz. Üçüncü söz, şimdi iman hakikatinden ibadet hakikatine geçmiş oluyoruz. Üçüncü söz Barla'da 1927'de Türkçe olarak telif edilmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsû büdü. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ey insanlar, Rabbinize kulluk ediniz. Bakara Suresi 21. ayet. İbadet ne büyük bir ticaret ve saadet, fısk ve sefahat ne büyük bir hasaret ve helaket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki asker uzak bir şehre gitmek için emir alıyorlar. Beraber giderler. Ta yol ikileşir. Bir adam orada bulunur. Onlara der, şu sağdaki yol hiç zararı olmamakla beraber onda giden yolculardan ondan dokuzu büyük kar ve rahat görür. Soldaki yol ise menfaati olmamakla beraber 10 yolcusundan 9'u zarar görür.
Hem ikisi kısa ve uzunlukta birdirler. Yalnız bir fark var ki, intizamsız, hükümetsiz olan sol yolun yolcusu çantasız, silahsız gider. Zahiri bir hiffet, yalancı bir rahatlık görür. İntizamı askeri altındaki sağ yolun yolcusu ise mugatti hülasalardan dolu 4 okkalık bir çanta ve her adüvü alt ve mağlup edecek iki kıyyelik bir mükemmel miri silahı taşımaya mecburdur. Bu silahlar nelermiş bakalım şimdi bize izah edecek. O iki asker o muarrif adamın sözünü dinledikten sonra şu bahtiyar nefer sağa gider. Bir batman ağırlığı omuzuna ve beline yükler. Fakat kalbi ve ruhu binler batman minnetlerden ve korkulardan kurtulur. Öteki bedbaht nefer ise askerliği bırakır, nizama tabi olmak istemez. Sola gider, cismi bir batman ağırlıktan kurtulur. Fakat kalbi binler batman minnetler altında ve ruhu hadsiz korkular altında ezilir. Hem herkese dilenci, hem her şeyden, her hadiseden titrer bir surette gider. Ta mahalli maksuda yetişir. Orada asi ve kaçak cezasını görür. Mahalli maksut dediği yer, varmak istediği yer. Askerlik nizamını seven, çanta ve silahını muhafaza eden ve sağa giden nefer ise kimseden minnet almayarak, kimseden haf etmeyerek, rahat-ı kalp ve vicdan ile gider. Ta o matlup şehre yetişir. Orada vazifesini güzelce yapan bir namuslu askere münasip bir mükafat görür. İşte ey nefsi serkeş, bil ki o iki yolcu, biri mut'i kanuni ilahi, birisi de asi ve hevaya tabi insanlardır. O yol ise hayat yoludur ki alemi ervahtan gelip kabirden geçer, ahirete gider. O çanta ve silah ise ibadet ve takvadır. İbadetin çendan zahiri bir ağırlığı var. Fakat manasında öyle bir rahatlık ve hafiflik var ki tarif edilmez.
Çünkü abid namazında der: Eşhedü en la ilahe illallah. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Halik ve Rezzak ondan başka yoktur. Zarar ve menfaat onun elindedir. O hem hakimdir, abes iş yapmaz. Hem rahimdir, ihsanı, merhameti çoktur diye itikat ettiğinden her şeyde bir hazine-i rahmet kapısını bulur. Dua ile çalar, hem her şeyi kendi Rabbisinin emrine musahhar görür. Rabbisine iltica eder. Tevekkül ile istinad edip her musibete karşı tahassun eder. İmanı ona bir emniyeti tamme verir. Evet, her hakiki hasenat gibi cesaretin dahi menbaı imandır, ubudiyettir. Her seyyiat gibi cebanetin dahi menbaı dalalettir. Evet, tam münevverül kalp bir abidi küre-i arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz. Belki harika bir kudret-i samedaniyeyi lezzetli bir hayret ile seyredecek fakat meşhur bir münevverül akıl denilen kalpsiz bir fasık feylesof ise gökte bir kuyruklu yıldızı görse yerde titrer. Acaba bu serseri yıldız arzımıza çarpmasın mı der. Evhama düşer. Bir vakit böyle bir yıldızdan koca Amerika titredi. Çokları gece vakti hanelerini terk ettiler. Evet, insan nihayetsiz şeylere muhtaç olduğu halde sermayesi hiç hükmünde bir şey. Biz Allah'a kulluk ederken ne kadar vazifelerimizi tam anlamıyla yerine getirebiliyoruz? Allah yerine getirebilen kullarından eylesin bizi inşallah. Hem nihayetsiz musibetlere maruz olduğu halde iktidarı hiç hükmünde bir şey. Adeta sermaye ve iktidarının dairesi eli nereye yetişirse o kadardır. Elimizin uzanabileceği, ayağımızın uzanabileceği mesafeye kadar elimizden geleni yapabiliyoruz. Onun haricindeki şeylere gücümüz, iktidarımız yetmiyor, yetemiyoruz maalesef. Bu kadar aciz varlıklarız. Adeta sermaye ve iktidarının dairesi eli nereye yetişirse o kadardır. Fakat amelleri, arzuları ve elemleri ve belaları ise dairesi, gözü, hayali nereye yetişirse ve gidinceye kadar geniştir.
İşte bu derece aciz ve zayıf, fakir ve muhtaç olan ruhu beşere ibadet, tevekkül, tevhid, teslim ne kadar azim bir kar, bir saadet, bir nimet olduğunu bütün bütün kör olmayan görür, derk eder. Malumdur ki zararsız yol, zararlı yola velev 10 ihtimalden bir ihtimal ile olsa tercih edilir. Halbuki meselemiz olan ubudiyet yolu zararsız olmakla beraber ondan 9 ihtimal ile bir saadet-i ebediye hazinesi vardır. Fısk ve sefahat yolu ise hatta fasıkın itirafıyla dahi menfaatsiz olduğu halde ondan 9 ihtimal ile şekaveti ebediye, helaketi bulunduğu icma ve tevatür derecesinde hadsiz ehli ihtisasın ve müşahedenin şehadetiyle sabittir ve ehli zevkin ve keşfin ihbaratıyla muhakkaktır. Elhasıl ahiret gibi dünya saadeti dahi ibadette ve Allah'a asker olmaktadır. Öyle ise biz daima elhamdülillah ala taati ve tevfik demeliyiz ve Müslüman olduğumuza şükretmeliyiz. Emirlerine itaate ve hayırlı işlerde başarıya ulaştırdığı için Allah'a hamdolsun. Subhaneke la ilme lena allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.